Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa hicretten elli üç sene evvel Rebiülevvel ayının on ikinci pazartesi gecesi sabaha karşı Mekke'nin Haşimoğulları mahallesinde Safa tepesine yakın bir evde doğdu. Bugün miladi takvime göre yirmi Nisan beş yüz yetmiş bir tarihine rastlar. O gün henüz güneş doğmadan alem nur ile doğdu. Adem aleyhisselamdan beri babadan evlada intikal ede gelen asıl nur sahibine ulaştı. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğunu dedesi Abdülmuttalib'e Kabe'de Allah'a yalvarıp dua ederken müjdelediler. Abdülmuttalip bu müjdeyi alınca çok sevindi. Onu görmeye gitti ve bu oğlumun şanı şerefi çok yüce olacaktır dedi. Sonra da onun doğumunu kutlamak için doğumun yedinci gününde Mekke halkına üç gün ziyafet verdi. Ayrıca şehrin her mahallesinde develer keserek insan ve hayvanların istifadesine bıraktı. Ziyafet sırasında çocuğa hangi ismi koydun diyenlere Muhammed ismini verdim dedi. Neden atalarından birinin ismini vermedin diye soranlara ise Allah'ın ve insanların onu methetmelerini, övmelerini istediğim için dedi. Annesi de sevgili peygamberimize Ahmet ismini koydular. Sevgili peygamberimiz doğduktan sonra dokuz gün annesi onu emzirdi. Daha sonra Ebu Leheb'in cariyesi Süveybe Hatun onu günlerce emzirdi. O dönemlerde Mekke halkının çocuklarını bir süt annesine vermeleri adetti. Mekke'nin havası çok sıcak olduğundan civar yerlerdeki yaylalara gönderirler, çocuklar bir müddet oralarda kalırdı. Süt annelerinin yanında hayatlarına devam ederlerdi. Her sene bu maksatla Mekke'ye birçok süt anneleri gelir, birer çocuk alıp giderlerdi. Çocukları büyütüp teslim edince de çok ücret ve hediye alırlardı. Peygamberimizin doğduğu sene de yaylalarda yaşayan Beni Sa'd kabilesinden birçok süt anne Mekke'ye gelip her biri emzirmek üzere birer çocuk almışlardı.
Beni Sa'd kabilesi, Mekke civarındaki kabileler arasında şeref ve cömertlikte, mertlikte, tevazuda, Arapçayı düzgün konuşmakta meşhur olduğundan Kureyş kabilesinin ileri gelenleri çocuklarını daha çok bu kabileye vermek isterlerdi. O sene Beni Sa'd kabilesinin yurdunda şiddetli bir kuraklık ve kıtlık olduğundan ücretle çocuk emzirip sıkıntıları gidermek üzere her senekinden daha çok süt anne Mekke'ye gelmişti. Bilhassa zengin ailelerin çocuklarını alıyorlardı. Gelen kadınların her biri birer çocuk almışlardı. Peygamber Efendimiz yetim olduğu için fazla ücret alamama düşüncesiyle henüz ona talip çıkmamıştı. Gelen kadınlar içerisinde iffet, temizliği, hilmi, hayası ve yüksek ahlakıyla tanınmış Halime Hatun vardı. Binek hayvanları zayıf olduğu için Mekke'ye ötekilerden geç gelmişti. Kocası ile Mekke'de dolaşarak zengin ailelerin çocuklarını alınmış olduğunu gördüler. Eli boş dönmemek için bir çocuk aramaya başladılar. Nihayet görünüşüyle hürmet celbeden, siması çok sevimli bir zat ile karşılaştılar. Bu Peygamber Efendimizin dedesi Abdülmuttalip'ti. Onunla torununu almak üzere anlaştılar. Abdülmuttalip Halime Hatun'u Amine'nin evine götürdü. Halime Hatun şöyle anlatıyor. Çocuğun başucuna vardığımda onu yünden beyaz bir kundağa sarılı, yeşil ipekten bir örtünün üstünde mışıl mışıl uyurken gördüm. Etrafa mis kokusu yayılıyordu. Hayret içinde kalıp bir anda öylesine ısındım ki uyandırmaya kıyamadım. Elimi göğsüne koyduğumda uyandı ve bana öyle bir tebessüm etti ki kendimden geçtim. Annesi böylesi güzel ve mübarek çocuğu bana vermez korkusuyla derhal yüzünü örtüp kucağıma aldım. Sağ mememi verdim, emmeye başladı. Sol mememi verdim, emmedi. Abdülmuttalip bana dedi ki, sana müjdeler olsun. Hanımlar içinde senin gibi nimete kavuşan olmadı. Amine Hatun da bana çocuğunu verdikten sonra şöyle dedi.
Ey Halime! Üç gün evvel bir nida işittim ki senin oğluna süt verecek kadın Beni Sa'd kabilesinden Ebu Züeyb soyundandır diyordu. Ben de dedim ki ben Beni Sa'd kabilesindenim ve babamın künyesi Ebu Züeyb'dir. Halime Hatun der ki, Muhammed'i alıp Amine'nin evinden ayrıldım. Kocamın yanına gelince kocam onun yüzüne bakıp kendinden geçti. Ey Halime! Bugüne kadar böyle güzel bir yüz görmedim dedi. Onu yanımıza alır almaz kavuştuğumuz bereketleri görünce de ey Halime! Bilmiş ol ki sen mübarek bir çocuk almışsın dedi. Ben de vallahi ben de zaten öyle dilerdim dedim. Halime Hatun kocası ile birlikte Muhammed Aleyhisselam'ı alıp Mekke'den ayrıldıkları andan itibaren onun bereketine kavuşmaya başladılar. Çelimsiz ve hızlı gidemeyen merkepleri öylesine hızlıydı ki beraberinde geldikleri kafile onlardan önce yola çıkıp çok uzaklaşmış olmasına rağmen onlara yetişip onları geçmişti. Beni Sa'd yurduna vardıktan sonra görülmemiş bir bolluk ve berekete kavuştular. Sütü az olan hayvanlar bol bol süt veriyor. Bunu gören komşuları hayret edip bunun emzirmek için aldıkları çocuk sebebiyle olduğunu açıkça anlıyorlardı. Kuraklık sebebiyle çok sıkıntıya düştüklerinde yağmur duasına giderken onu yanlarında götürüp dua ederek onun hürmetine bol yağmura ve berekete kavuştular. Halime Hatun dört yaşından sonra onu Mekke'ye götürüp annesine verdi. Dedesi Abdülmuttalip Halime Hatun'a çok büyük hediyeler verip ona ihsanda bulundular.